Bir dev nazik olabilir mi? Ya da bir leoparın kucağınıza kıvrılıp mırladığını hayal edebilir misiniz? Merhaba, Meraklı ile Kedili Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün en büyük kedi ırklarını konuşacağız. Bazı kediler bir ayakkabı kutusuna sığarken bazıları bir koltuğu tek başına kaplayabilir. Onlar evlerin gizli aslanları, koridorların ağır abileri. Bugün boyutlarıyla sizi şaşırtacak, bu gerçekten bir kedi mi dedirtecek kedi dünyasının 10 devini inceliyoruz. Dikkatli izleyin çünkü bu liste biraz kocaman. Listenin başında tabii ki nazik dev unvanının gerçek sahibi Maine Coon var. Bir erkek Maine Coon 11-12 kiloyu bulabilir, boyu ise 1 metreyi aşabilir. Onlar kedi değil, adeta tüylü birer tır. Kulaklarındaki püsküller ve devasa patileriyle evinizde bir vaşak besliyormuşsunuz hissi verirler. Ama bu arkadaşlarımız o kadar yumuşak başlıdır ki kibarlıkları ile sizi kendilerine hayran bırakırlar. Eğer boyu kilonun önüne koyarsak, Savannah rakipsizdir. Afrika serval kedisiyle ev kedisinin karışımı olan bu dostumuz, dünyanın en uzun bacaklı ev kedisidir. Zıplama yetenekleri ise hayranlık duyulasıdır. Buzdolabının üzerine tek hamlede çıkıp size yukarıdan buralar benim bakışı atabilirler. Boyut her zaman sertlik demek değildir. Ragdoll, 7 ila 9 kiloya ulaşabilen ağırlığına rağmen dünyanın en yumuşak karakterli kedisidir. Onu kucağınıza aldığınızda bir bez bebek gibi kendini salar, kas değil, adeta saf sevgi ve pofudukluktan yapılmışlardır. Bu arkadaşlarımız insanları çok sever. Norveç orman kedisi. Vikinglerin gemilerinde fare avlayan bu devler soğuk iklimlerin kralıdır. Çift katmanlı su geçirmez kürkleri ve kaslı gövdeleriyle 9 kiloya kadar çıkabilirler. Onlar için tırmanmak bir hobi değil, bir yaşam biçimidir. Pofuduk görünüşleriyle gönülleri fethederler. Sibirya kedisi, Norveçli kuzenine benzese de daha yuvarlak hatlı ve daha güçlüdür. Tamamen olgunlaşmaları 5 yılı bulur. 8 ila 9 kiloluk bu dostumuz su geçirmez kürküyle tatlı bir devdir. Bu arkadaşlarımız çok da oyuncudur. Vahşi orman kedisi genlerini taşıyan Chausie tam bir sporcudur. Uzun, fit ve inanılmaz kaslıdır. 7-8 kilo olmalarına rağmen bu ağırlığın tamamı kastır. Evde bir saniye bile yerinde durmayan dev bir enerji topu gibidir. Ama sadece deneyimli insanlara öneririm. Sonra bakamadık demeyin.
Ragamuffin, Ragdoll'un daha renkli ve biraz daha iri kuzenidir. 9 kiloyu aşan ağırlıklarıyla tam bir kucak doldurucusudurlar. Onların en büyük özelliği insanların ilgisine olan doyumsuz açlıklarıdır. Büyük vücut, büyük kalp. Listemizin en tombul görünümlü üyesi, benim de üyesi olduğum British Shorthair ırkı. Bizim sessiz, sakin ve bağımsız bir yapımız vardır. Güçlü kemik yapımızla ve tombul yanaklarımızla adeta küçük birer ayı gibi görünürüz. Maine Coon kadar uzun olmasak da geniş göğsümüz ve güçlü bacaklarımız vardır. Biz erkekler 8 kiloyu bulabiliriz. Ben bile 1 yaşında ve 5 kiloyum, gerisini siz düşünün. Ama dokunduğunuzda kaşmir gibi yumuşak tüylerimiz vardır. Ama uyarayım, biz çok kucak sevmeyiz. Van kedisi, Türkiye'nin gururu, Anadolu'nun bu asil ve iri evladı 7-8 kiloluk kaslı yapısıyla dikkat çeker. Diğer pek çok kedinin aksine suya bayılırlar. Boyutları ve güçleri sayesinde harika birer avcı ve yüzücüdürler. Evde küveti açık unutmayın, içeride bir devle karşılaşabilirsiniz. Listemizi bitirirken vahşi görünümüyle büyüleyen Bengal var. Leopar desenli kürkleri vardır ve çok güçlü ve atletiktirler. Bu arkadaşlar çok hareketlidirler. Evin içinde koştururken yere sağlam basışlarını hissedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kedi dünyasında bazılarımız hem koltuğu kaplar hem kalbinizi. Bu dev dostlarımızla yaşamak daha büyük mama kapları ve daha sağlam tırmalama tahtaları gerektirse de verdikleri sevgi de paha biçilmezdir. Unutmayın, kediniz ne kadar büyük olursa olsun o hala bir kutuya sığabileceğine inanan küçük bir çocuktur. Evinizde bu devlerden biriyle mi yaşıyorsunuz? Deneyimlerinizi yorumlara yazın. Kedi dostlarınıza benden selam söyleyin. Videoyu beğenmeyi ve kedili sohbetlerimize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.